Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber bir oyuna göz atacağız. Eğer beğenirsek ve seri haline getirebilirsek seri haline getiririz. Yoksa tek bölümlük bir oynanış sunmak isterim sizlere. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın efendim deyip let's start diyelim, bir başlayalım. Şimdi iki orada oyun oyuncu olacağımızı düşünüyorum. Oyun bir, bir şeyler yapacak mı? Hello? Hello? Artık ve her şeyi tıklayarak mı olacak? Öyle mi? Uyudum galiba. Oyunda hiç ses de yok arkadaş. Ee, tamam neyse. Birinci günden başlayalım sevgili dostlar. Şimdi herhangi bir puanımız var mı? Yok. Peki. Bu yayıncılık puanlarımız. Peki. Bu özel oyunlar mı? Hmm. Okey. Bu alışveriş, yeni ekipmanlar vesaire, bunları alabiliyoruz. Güzel. Bunlara bakarız. Bilgisayarımız beş yüz megabayt RAM. Eyvah. <laughs> Ee, bilgisayarımız biraz sıkıntılı. Ee, Minecraft aldım. Mineblock adında bir oyun var. Onu al- almak istiyorum. Alamıyorum. Peki. Bir şeyler oynay- oynamak lazım da. Bunu oynasam Intel bir buçuk istiyor. Hmm, bunların hepsi büyük oyunlar ya. Bunu oynayayım işte. Tamam. Şimdi bir gigabayt RAM, on gigabayt hard disk. Ee, biraz bilgisayarı güç, güçlendirmek gerekiyor. Anladım. beş yüz doları bunu alalım. Tamam mı? RAM'i yükselt bir olsun. İşlemci aldım. Ee, bunu almaya gerek var mı bilmiyorum. Bu kalsın. Tamam. Şimdi buraya geldik. O, oyunda biraz ses olmuş olsaydı bir tatlı olurdu. Oyunu aldım bu arada. Yayıncılık yapacağız dostlar. Yayıncılıktan para kazanacağız. Ee, oyun burada. Tamam. Play. Şu an e, karakterimiz yayıncılık yapıyor. <laughs> İki subscribe kazandık. Oyunda level iki çıktık. Tecrübemiz de arttı. Hadi bakalım.
Uyuyalım abi, ikinci güne geçelim. Oyun biraz garip ama çok sessiz ya. İnanılmaz sessiz. Pekala. Şimdi yiyecek içecek mevzumuz yok benim anladığım kadarıyla. Televizyonda da bir şey yapamıyoruz. Her şeyi tıklamaya çalışıyorum. Sadece amacımız oyun. Peki. Hemen başlayalım. Günümüzden kaç enerji alacak acaba? Hepsini alacak mı? Yok, üç enerji aldı. Güzel. Güzel. Oyunu geliştirirsek nasıl olur? Ha, şu, bir tık daha şeyi yükseltmek gerekiyor. İşlemciyi. İşlemciyi tamam. Bir tık daha yükselttim ama oyun ne kadar? yüz dolar. yüz elli dolara da ha, yüz elli dolar harcayamıyorum. Hmm. Bunu alabiliyorum sadece. iki gigabayt RAM istiyor. Yuh ebesinin. Biz bundan devam. <laughs> Bundan devam. Oğlum iki bin yüz dolarımız vardı. beş yüz dolarımız kaldı. Bu ne? Subscribe'ımız hiç yok. Para kazanamıyoruz şu an. Peki özel bir yeteneğimiz var mı? Yok. Henüz. Bu oyunda da böyle çok aman aman bir şey yapmadık. Neyse devam edelim buna. Oyun biraz garip, tıklamalı bir oyun ama subscribe kazandık en azından diyelim. Oyun çok sessiz ya. Ee, bundan devam. Aa, iki puanım var. Tamam. Güzel. Bu iki puanı vereyim ben. Değil. Subs için vereyim. Money kazanmak için vereyim. Tamam. Oyun yavaş yavaş açılıyor dostlar. En azından altta şöyle güzel bir üfürüklük müzik olsun. Ah, bir tane subscribe geldi. Güzel. Bir üç dolar geldi bize. Devam edelim oyun oynamaya. Şu an yaptığımız çok zaten bir ekstrem yok. Güzel. Uyuyalım. Böyle böyle arttıracağız.
Şimdi herhangi bir puanım yok benim. Mine'dan, Mine Block'tan devam. Hadi bakayım Mine Block. Ee, subscribe gelmeye devam ediyor ama paralarımızı daha çekemedik. Niye çekemedik? Ha, buradan mı alıyor biliyorum. Peki on dolarımı aldım. Güzel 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 güzel. Güzel, on dolarımı aldım en azından. Bu kaç kaymayı? dört yüz. Üü, dur. Bak dur. Şu C P'nin biraz artması lazım dostlar. Bunu bir arttırmak gerekiyor. Güzel, parayı nasıl alacağımızı da öğrendik. Ee, ama oyun hala çok sessiz olması biraz bunalttı beni. Çok fazla uzun tutmayacağım dostlar ee, bölümü. Böyle bir deneyimleyelim istiyorum sizlerle beraber. Bir bakalım. Puanım hala yok, o yüzden oyun oynamaya devam. Okey. yedi dolar kazanmışım. Güzel. Bir on dolar aldık. Bir yedi dolar aldık. Bu puan arttırma biraz yüksek olsa fena olmazmış da. Baksana hiçbir şey yapamıyorum. Peki bunun aleminde bu yükselmeye devam ediyor. Ee, bilgisayarımızın özellikleri bu. Devam. Şöyle bir on gün on günü bir tamamlayalım dostlar. Bir bakalım ne olacak. Ben mesela oynarken sıkılıyorum. <laughs> Hayır, C P puanı da kazanamıyoruz kardeş. Yapabileceğim bir şey olsa yapayım diyorum da onu da yaptırmıyor oyun. Başka seçeneğim yok. Aa, C P puanı şimdi geldi. Şimdi C P puanı geldiğine göre şöyle para kazanmaya tıklayalım abi. Daha çok para kazanmaya yönelik. altıncı gündeyiz. onuncu günde bitireceğim oyunu. Ee, yavaştan yükseliyoruz ha bu arada. Güzel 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 güzel. Kaç para oldu? yirmi dokuz. Güzel. sekiz tane subscribe'ımız var. Hı.
Enerjim mi kalmadı? Pardon. Çok özür dilerim kardeş. Görmedim. Güzel. sekiz tane subscribe'dan yirmi dokuz dolar. dört yüz dolarım gitti. Ev kirası mıydı? Ev kirası mıydı? Eyvah. <laughs> Ev elektrik su muydu dört yüz? Eyvah eyvah eyvah. Ama bilgisayarımı güçlendirmem lazımdı bu oyun için. Yapacak bir şey yok. Yok abi, ekstrem böyle bir şeyler yapabilsem para kazanmaya yönelik. Ee, çok takılmayacağım bunlara da. on dolar. on dolar. on dolar. Peki bir yerden iş yapabilme şansımız var mı diyeceğim. Bunlara tıklıyorum ama hiçbir şey olmuyor dostlar. Uyudum. onuncu günde kapatacağım. Neler ol- olabileceğine bir bakmak istiyorum sadece. Nereye kadar gidebileceğimizle ilgili bir fikrim olsun istiyorum. Güzel. Bundan sonraki C P'yi şey vereceğim izlenmelere. Okey. on üç dolar kazandım. Bir oyunda oynayalım. Çok az kazanıyoruz ya. Bunda bir şeyler geldi mi yedi dolar. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Ama biz dört yüz dolar ödedik ya eve. Evlat acısı. Yani ee, bunu tamamlamış olmuşuz. Yarı yarıya dolmuş. Şunları arttırabilsem çok tatlı olacaktı. Bundan, gel bundan sonra gelecek C P'de izlenmeye ve takibe vereceğim. Olursa. Gerçi son gündeyiz dostlar. Biraz daha keyifli bir oyun olmasını isterdim.
on dolar daha kazandık. Allah bereket versin. Son güne giriyoruz. Ve aradan dört gün, üç gün dört gün geçti. C P hala yok dostlar. Yani C P olmazsa bu oyun bu kadar ilerlemez ya. Çok zor yani. Ben para kazanmaya yönelik harcadım ama. Yes. Hala C P yok. Son enerjimi harcadım. Oğlum. Scrap de yok, bir şey de yok. on bir dolar. Ya çok affedersiniz de. Dikim gibi oyun ya. Valla e, bu tür sevenler için bu oynanmaz ya. <laughs> Bilemedim yani. Zaten oyunda hiçbir ses yok, hiçbir gürültü yok, müzik yok. Hiçbir şey yok. Dostlar kendinize iyi bakın. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.